Sevgili öğrencilerim, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz işlem önceliği. Konu değerlendirme sorularını yapacağız. Konu değerlendirme sorularını yapmadan önce işlem önceliği konusunu hatırlayalım. Ee, verilen ifadede bize bir işlem verildiğinde birden fazla işlem olduğunda, birden fazla işlem olduğunda işlem sırasına göre soru çözülür diyoruz. Şimdi bu işlem sırası neydi? Bunu hatırlayalım. Birinci olarak üslü ifadeler yapılır. İkinci olarak parantez içindeki işlemler yapılır. Üçüncü olarak çarpma veya bölme yapılır. Dördüncü olarak da toplama veya çıkarma yapılır. Diğer notumuz ise şöyle. Verilen ifadede aynı işlem önceliğine sahip işlemler varsa, kimdi bunlar? Çarpma veya bölmeydi, toplama veya çıkarmaydı. Eğer bunlar aynı işlemde varsa o zaman işlemler soldan sağa doğru yapılır diyoruz. Hemen bir örnek verelim. yirmi beş bölü beş çarpı iki. Ee, hem bölme var hem çarpma var. Ee, bunlarda işlem önceliği yok. O zaman ne yapacağız? Soldan sağa doğru işlemimizi yapacağız. Önce şu bölme işlemini yapalım. yirmi beş bölü beş beştir. Sonra da çarpma işlemini yapalım. beş çarpı iki o da eşittir ondur. Sonuç ondur. İkinci örnekte de çıkarma ve toplama var. Bunlarda da yine e, öncelik sırası yok. O zaman yine işlemimizi soldan sağa doğru yapıyoruz. yediden ikiyi çıkartıyoruz. beş. beş ile de üçü topluyoruz ve sekiz olarak sonucu buluyoruz. Bir tane de e, karışık bir soru verelim. E, bütün işlemlerin içinde olduğu. E, bölme var, toplama var, parantez var, üslü ifade var. Şimdi neydi işlem sıramız? Birinci olarak üslü ifadeler yapılmalıydı. O zaman on kere on yüz. Üslü ifademizi bir yapalım. Sonra e, son durumu bir yazalım. yüz bölü parantez sekiz artı dört çarpı üç artı dört. Şimdi burada da ilk önce parantez içini yapmamız gerekiyor. Parantez içini de nasıl yapacağız? Önce e, toplama var, çarpma var. Önce çarpmayı yapacağız. Burası nedir? on ikidir. Sonra on iki ile de sekizi toplarsak burası ne yapar? yirmi yapar. Şimdi bulduklarımızı tekrar yazalım. yüz bölü yirmi artı dört. Şimdi işlemimizde ne kaldı? Bölme ve toplama kaldı. Bunlarda öncelik hangisindedir? Bölmededir. O zaman önce bölme işlemini yapıyoruz. yüzü yirmiyi böler, yirmiye bölersek beş çıkar. beş artı dört eşittir dokuz olarak buluruz. Evet, işlem önceliği pro-, sorularımızı bu şekilde yapıyoruz. Şimdi konu değerlendirme sayfamıza geçelim. Evet, konu değerlendirme sayfamızdan, e, sorularımızdan başlayalım. Birinci sorumuz şöyle.
Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun ifadeleri yazınız. Evet, soruyu okuyalım. Ee, içerisinde üslü ifade, bakın üslü ifade var. Toplama ve çarpma işlemi bulunan işlemde işlem önceliğine göre önce üslü ifade, sonra hangisi yapılır? Bakın toplama var, çarpma var. Önce çarpma yapılır. Çarpma virgül, sonra da toplama yapılır. Evet, toplama işlemleri yapılır diyoruz. Diğer soruya bakalım. İçerisinde çıkarma, bölme işlemi ve parantez içi işlem bulunan durumlarda işlem önceliğine göre önce hangisi yapılır? Parantez içi, parantez içi. Sonra bakın ne var? Bölme var, bir de çıkarma var. Sonra da bölme yapılır. Onu yazmış zaten. Sonra da çıkarma yapılır. Çıkarma işlemi yapılır diyoruz. Diğerine geçelim. Aynı işlem önceliği sırasına sahip işlemler. Ne diyoruz buraya? Soldan sağa doğru. Soldan sağa doğru sırayla yapılır diyoruz. Evet, ikinci soruya geçelim. Aşağıdaki noktalı yerlere küçüktür, büyüktür ve eşittir sembollerinden uygun olanı yazınız diyor. Şimdi işlemlerimizi işlem önceliğine göre yapıyoruz. Burada dört ile beşi önce çarpacağız. dört kere beş yirmi. yirmiden iki çıktı. Burası nedir? on sekizdir. Burada da önce parantez içini yapıyoruz. beşten iki çıktı. üç. dört kere üç on ikidir. Bu durumda büyüktür işareti koyuyoruz. Alttakine geçelim. Bölme ve çarpma var. Önce bölmeyi yapıyoruz. on altı bölü dört dörttür. dört çarpı iki sekizdir. Bu tarafta e, soldan sağa doğru işlem yaptığımız için önce çarpmayı yapıyoruz. on altı çarpı dört altmış dörttür. altmış dört bölü iki de otuz ikidir. O zaman sekiz daha küçük. Küçük işareti koyuyoruz. beş artı on iki bölü üç. Önce bölmeyi yapacağız. Burası dörttür. beş artı dört dokuzdur. Bu tarafa geçelim. Önce böl-, bölmeyi yapıyoruz. Bölme ve toplama olduğu için. Bölmeyi yaparsak dörttür. dört artı beş dokuzdur. İkisi de dokuz çıktı. Eşittir diyoruz. E, alt soruda parantez için önce yapıyoruz. dokuz eksi iki yedidir. yedi kere dört yirmi sekizdir. Bu tarafa geçelim. Çıkarma ve çarpma var. Önce çarpmayı yapıyoruz. sekizdir. dokuz eksi sekiz birdir. O halde yirmi sekiz birden büyüktür. Büyüktür işareti koyuyoruz. Evet, bu sorumuz da bu şekilde. Üçüncü sorumuza geçelim. Aşağıda verilen işlemin sonucunu bulunuz diyor. Evet, bu işlemde de ne var? Parantez var, çıkarma var, toplama var, bölme ve üslü ifade var. Ne yapıyorduk? Önce üslü ifadeyi yapıyorduk. O zaman iki üzeri üçü önce bir bulalım.
iki üzeri üç sekizdir. Daha öncelerden yapmıştık ama yine de yapalım. iki çarpı iki çarpı iki eşittir sekizdir. Yani bu iki üzeri üçtür. Şimdi e, üslü ifadeyi yaptık. E, parantez içindeki iş, işlemi tamamlayalım o zaman. yetmiş artı sekiz yetmiş sekizdir. Şimdi bulduklarımızı yazalım. kırk eksi yetmiş sekiz bölü iki. Şimdi çıkarma ve bölme varsa ne yapıyoruz? Önce bölmeyi yapıyoruz. yetmiş sekizi ikiye bölelim. Şurada bölelim. yetmiş sekiz bölü iki. dört, üç kere var. üç kere iki altı, bir, on sekiz. on sekizde iki dokuz kere var. dokuz kere iki on sekiz, sıfır. Yani otuz dokuz. Burası otuz dokuz çıktı. kırk eksi otuz dokuz o da eşittir birdir diyoruz. Böylece soru, sonucumuzu bulmuş olduk. Diğer soruya geçelim. Aşağıdaki işlemleri doğru sonuçları ile eşleştiriniz diyor. Eşleştiriniz. Evet, birinci soruyla başlayalım. yirmi beşten beşi çıkartalım. Üslü ifade yok. Onun için direkt parantez içini yapıyoruz. Burası yirmidir. Sonra ne var? Bölme var ve toplama var. Önce bölmeyi yapalım. yüzü yirmiye bölersek ne çıkar? beş çıkar. beş ile de on dördü toplarsak ne olur? Burası on dokuz olur. on dokuzla eşleştiriyoruz bu şekilde. Evet, diğer soruya geçelim. Ee, yine parantez içini önce yaparsak dokuz eksi üç altıdır. altı, e, burada çıkarma var, burada çarpma var. Önce çarpma yapacağız. altı kere dört yirmi dört. Sonra da yetmişten yirmi dördü çıkartacağız. yetmiş eksi yirmi dört. ondan dört çıktı, altı kaldı. Burada altı kalmıştı. altıdan iki çıktı, dört kaldı. kırk altı. Sonuç kırk altıdır diyoruz. Burası. Evet, değiştirelim rengimizi ve devam edelim. Ee, diğer sorumuzda otuz altı artı altmış dört. Toplayalım otuz altı ile altmış dördü. Topladığımız zaman ne yapar? yüz yapar. Bölme var ve toplama var. Önce bölme yapıyoruz. yüz bölü on nedir? ondur. on ile de üçü toplarsak on üç yapar. on üç ile eşleştiriyoruz. Bu şekilde. Evet, rengimizi değiştirip devam ediyoruz. Şimdi sonuncusundayız. Burada üslü ifadeler var. O zaman önce üslü ifadeleri yapalım. beşin karesi yirmi beştir. Artı üçün dördüncü kuvvetini yapalım. üçün dördüncü kuvveti eşittir. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. üç kere üç dokuz, üç kere üç dokuz, dokuz kere dokuz seksen birdir. O zaman buraya seksen bir yazıyoruz. seksen bir ile yirmi beşi toplarsak altı, on, yüz altı yapıyor burası. Parantezin içi yüz altı yapıyor. Şimdi son durumu bir yazalım olmazsa. yüz altı çarpı iki eksi iki yüz.
Şimdi burada e, önce çarpmayı yapmamız gerekiyor. O zaman ne olur? yüz altı ile ikiyi çarparsak iki yüz on iki olur. iki yüz on ikiden de iki yüzü çıkartırsak ne kalır? on iki kalır. Bunun sonucu da on ikidir diyoruz. O zaman bunu da on iki ile eşleştiriyoruz. Böylece sorumuzu çözmüş olduk. Sevgili öğrencilerim, beşinci sorudan devam ediyoruz. Burada da dört tane işlem önceliği ile ilgili soru var. Ne diyor? Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Doğru olanı soruyor. Şimdi tek tek yapalım. iki üzeri üç sekizdir. sekiz. Ee, sonra iki kere üç altıdır. sekiz ile altıyı toplarsak on dört çıkar. Yanlış. Bir sonrakine geçiyoruz. Önce çarpma yaptık. elli. elli eksi on kırk. Bu doğru. Diğerine geçelim. otuz iki bölü dört. Önce parantezin içini yapıyoruz. otuz ikiyi dörde bölersek sekiz çıkar. sekiz ile de ikiyi çarparsak on altı. Bu da doğru. Diğerine geçelim. Önce parantez içini yapıyoruz. Parantez içinde de önce çarpmayı yapıyoruz. altı. altı beş daha. Burası ne yapar? on bir yapar. yüz yirmi beşten on biri çıkartıyoruz. yüz yirmi beşten on biri çıkartırsak beşten bir çıktı dört. ikiden bir çıktı bir. yüz on dört oluyor. E, fakat sonuç yüz on. O zaman bu yanlış diyoruz. Hangileri doğrudur demişti. iki ve üç doğrudur diyoruz. B şıkkı cevabımız. Altıncı soruyla devam ediyoruz. İşlem önceliği kurallarını uygulayan hesap makinesinde sırasıyla on dört eksi on artı sekiz bölü iki tuşlarına basılırsa ekranda hangi sayı görünür? Evet, hemen işlemimizi yapalım. on dört eksi on artı sekiz bölü iki bunlara basılmış. O zaman bu durumda önce hangisi yapılır? sekiz ikiye bölünür. Yani bölme işlemi yapılır. dört olur. Sonra e, son durum ne yazalım? on dört eksi on artı dört. Şimdi eksi ve artı olduğunda işlem soldan sağa doğru yapılıyordu. O zaman on dörtten on çıkarsa dört kalır. dört ile de dört toplanırsa sekiz olarak bulunur. Demek ki e, ekranda sekiz görmemiz gerekiyor. yedinci soruyla devam ediyoruz. yedinci sorumuzda da yine bir e, işlem, uzun bir işlem var. Önce ne yapmamız lazım? Bakın üslü ifadeler var. Onları bir yapalım. Ee, üzerine çizerek yapabiliriz. beş kere beş yirmi beş. Burası yirmi beş. on kere on yüz. onun karesi yüz. Bunu da yaptık. Böylece üslü ifadeleri bitirmiş olduk. Sonra parantez içini de burada yapalım. Sonra düzenlenmiş halini e, yazarak devam edelim. Parantez içinde de önce ne var? Bakın toplama ve çarpma var. Önce ne yapacağız? Çarpmayı yapacağız. on iki ile dördü çarparsak ne yapar? kırk sekiz yapar. kırk sekiz ile de on beşi toplayalım. kırk sekiz, on beş, sekiz, beş, on üç, elde var bir, beş, bir daha altı, altmış üç. Parantezin içi de ne yapıyor? altmış üç yapıyor. Şimdi son halini bir yazalım işte. yirmi beş var. Artı tekrar bir yirmi beş daha var. Ee, Çarpı üç var. Çarpı üç artı yüz var. yüz. E, eksi altmış üç var. Eksi altmış üç var. Değil mi? Parantezin içine altmış üç bulmuştuk. Şimdi buradan bakarsak işlemlerimize toplama, çarpma, toplama, çıkarma var. Önce şu çarpmayı yapmamız gerekiyor. yirmi beş çarpı üç nedir? yetmiş beştir. Ee, artık toplama, toplama ve çıkarma var. Soldan sağa doğru gidiyoruz. yirmi beş ile yetmiş beşi toplarsak yüz yapar. yüz artı yüz eksi altmış üç. yüz ile yüz toplarsak iki yüz yapar. iki yüz eksi altmış üç. iki yüzden de altmış üçü çıkartırsak, e, buraya elde alırsak şöyle ondan e, üç çıktı, e, yedi kaldı. Sonra burada ne kaldı? dokuz kaldı. dokuzdan altı çıkarsa üç kalır. Burada ne kaldı? Burada da bir kaldı. biri de aşağı indiriyoruz. yüz otuz yedi olarak buluyoruz. Demek ki cevabımız C'ymiş diyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi sekizinci sorudayız. Son soru, konu değerlendirme testindeki son sorumuz. Ee, yukarıdaki işlemde üçgen ve kare yerine gelecek işlem sembolleri sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Şimdi burada deneme yapabiliriz. Mesela A şıkkında e, üçgen yerine bir eksi koyalım. E, kare yerine de çarpı koyalım. Bakalım ne olacak. Şimdi çarpmayı önce yapmamız gerekiyor. yirmi yedi ile dokuzu çarparsak yirmi yedi çarpı dokuz, dokuz kere yedi altmış üç, altı var. iki kere dokuz on sekiz, altı daha yirmi dört, iki yüz kırk üç yapar. Burası iki yüz kırk üç. E, seksen birden iki yüz kırk üç çıkmaz. O zaman bu nedir? Yanlıştır diyoruz. E, diğerine geçelim. Bunu silelim. Diğerine bakalım. Artı ve bölme var. Buraya artı koyalım. Buraya da bölme koyalım. Ee, önce bölmeyi yapmamız gerekiyor. yirmi yediyi dokuza bölersek ne yapar? üç yapar. seksen bir ile de üçü toplarsak seksen dört yapar. seksen dördü elde ettik. Demek ki B şıkkı doğru cevaptır diyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, bugünkü dersimizde bu kadar. Konu değerlendirme testini çözdük. Ee, yapamadığınız sorular varsa, sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Cevap vermeye çalışırım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.